Algoritmik Trade Nasıl Geliştirilir eğitim serimizin 12. dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde data tiplerini, sabit ve değişken tanımlarını göreceğiz. Hadi gelin beraber başlayalım. Öncelikle fxDreema'yı açıyoruz. Ardından Builder ekranına geldikten sonra aslında bugünkü konumuzu oluşturan kısım constants'lar ve variables'lar. Yani bizim sabit değişkenlerimiz, yani input aldığımız değerler ve program içinde kullandığımız değişkenler. Şimdi aslında nasıl yapılıyor? Burada add new dediğimizde type'ını vererek name'ini ve description, yani görünmesini istediğiniz şekilde görünmesini sağlayacağınız yazıyı yazabilirsiniz. Ve ayrıyeten de default value verebilirsiniz. Aynı şekilde value için de geçerli, variables'lar için de geçerli. Şimdi types'ların neler olduğunu anlamak için aslında kendisinin de introduction'da anlattığı bir kısım var. Oraya başlayalım. Introduction'a bastıktan sonra burada data types'lara geldiğimizde aslında kullanacaklarımızı göreceğiz. Şimdi fxDreema default olarak double'la geliyor. Yani floating number dediğimiz küsuratlı number'ları ilk etapta default sizin ekranınıza new dediğinizde onu atıyor. Ama siz bunu isterseniz integer, tam sayı rakamlar verebilirsiniz. İhtiyacınıza göre bool ya da true false şeklinde kullanabilirsiniz ya da 1-0. Ben genelde 1-0 kullanıyorum ama bunu bool'da da kullanabilirsiniz. Ya da string dediğimiz yazı karakter içeren, işte mesela örnek burada hello world gibi textleri koyabileceğiniz yerler var. Örneğin mesela zaman tanımlarını string yapacağız. Diğer taraftan da baktığımızda enumeration dediğimiz, örneğin buradaki gibi combo box'ta gelen close, işte simple, exponential gibi değerleri seçilebilir halde yapabileceğiniz değişken tanımları da var. Buna da bir örnek vereceğiz. Onu da gösteriyor olacağım. Ayrıca burada dikkat ettiyseniz o dokümanlara ki basabiliriz hatta, bakın şöyle dokümanların, yani MQL4 ve MQL5 için dokümanları da erişebilirsiniz. Aynı şekilde enumeration'lar için de geçerli. Örnek bir tane basalım. Bakın burada görebilirsiniz. Bu açıdan aslında MetaTrader bayağı açıkçası başarılı. Dokümantasyon açısından iyi. Bulabileceğiniz her şey var. Şimdi gelelim konumuza. Şimdi biz ne yapmıştık? Bir önce stratejimizi hatırlayalım. Evet. Şimdi gelin stratejimizdeki bazı değerleri ne yapalım? Efendime söyleyeyim. Parametrik hale getireyim. Örneğin biz dedik ki zaman kontrolünü bu şekilde yapalım demiştik, değil mi? Hadi gelin bunu input haline getirelim. Diyelim ki iki tane şeyimiz olsun. Start time. Bunu aldım. İstersen buraya daha farklı bir yazım yapabilirim. Bir de end time diyelim.
Dikkat ettiyseniz name'i verirken boşluk bırakmaz. Alt çizgi verir çünkü bu programatik olarak program çıkaracaktır. Şimdi bunları böyle verdiğimizde buraya double veremeyiz. Ne vereceğiz? String. String vereceğiz. Bunu kopyaladık. Buraya attık. Şimdi şuradaki değerleri alalım. Başlangıç saati olsun. Bu da bitiş saati olsun. Unutmayın, update'e basana kadar hiçbir zaman kaydetmez. Şu an kaydetti. Done dedi. Şimdi bunları kaydettiğimize göre bir trick daha vermek istiyorum. İsterseniz şurayı seçtiğinizde, ki burada zaten yazar. Seçtiğinizde parametre tanımlamadan hızlıca bunu strateji tester'da input olarak getirebilirsiniz. Ve seçebilirsiniz. İsterseniz. Ama biz input vereceğiz. Geliyoruz. Burayı sildik. Mouse'umuzun sağ tuşuna bastık. Start dedik. Burayı sildik. Mouse'umuzun sağ tuşuna bastık. End dedik ve parametre olarak aldık. Gördüğünüz gibi çok da basit oluyor. Şimdi bir string tanımladık. Öncekiler double'dı. Buraya take profit verecektik. Buralara biraz pips verin. Diyelim ki 50 pips alalım. 25 pips'te de zarar versin. Onu da update edelim. Şimdi daha enteresan bir şey eklemek istiyorum. Bakın biz burada ne demiştik? İşte 5 50'den büyük olursa buy aç, değilse küçük aç. Şunu şöyle yapabiliriz. Onları da biraz görelim. Örneğin bunu tuttuk, taradık. Mouse'umuzun sol tuşuyla copy dedik. Paste dedik. Gördünüz. Mouse'umuzun sağ tuşuyla bunun bağlantısını kopardık. Buradan bir tane daha çıkardım. Bunu böyle yaptım, bağladım. Şimdi buy'ınki buydu. Sell bunun else'iydi. O zaman ne yapmam lazım? Bunun yönüne gidiyorum. Ters yapıyorum. Update ediyorum. Şimdi tekrardan bakalım. Yani moving average 5 50'den büyükse olduğu anda git buy aç. Moving average 55'ten büyükse git sell aç. Bunu da yaptık. Ama şimdi ben şöyle bir durumum olacak. Bu algoyu siz hangi time frame'in üzerinde atarsanız o time frame'de çalışacak bu hesaplamalar. Ben bunu istemiyorum. Ne yapabilirim? Aslında çok basit bir yöntem var. Bakın burada More Settings alanlarında dikkat ettiyseniz time frame current'ler, yani algonuzu attığınız, MetaTrader'da attığınız şey üzerinde çalışır.
grafik üzerinde çalışır. Yani onun işte time frame'i neyse. O zaman ben buraya bir tane parametrik almasını istiyorum. Gelin onu yapalım. Diyelim ki şimdi burayı artık enumeration vermemiz lazım. Hazır ben onu alıyorum size. Diyelim ki buraya ne olsun? EMA alt çizgi time frame. Aldım, kopyaladım. Şimdi burada bu noktada ne yapmam gerekiyor? Buraya bir değer vermem gerekiyor, değil mi? Peki onu da hemen göstereyim size. Buraya kaydetmiştim. Bir tane açayım. Bakın. İçine vereceğiniz değerler yine enumeration tanımında, gidip bunu Google'da arattığınızda görürsünüz. Biz ne yapacağız? Nerede çalıştırmak istiyoruz bunu? Örneğin diyelim ki 1 dakikalık periyotta, değil mi? Geri gelelim. Tabii kaydetmediğimiz için gitti ama bunu buraya yapıştıralım. Bunu alalım. Ve buraya tekrardan yazalım. EMA time frame. Klavyemin sesi için kusura bakmayın. Biraz mekaniktir. Bunu buraya ekledikten sonra şimdi ben nasıl bunu input vereceğim ona bakalım. Burayı böyle biraz çekelim. Bu more settings'leri açalım, açalım, açalım. Şimdi buraya gelip yine mouse'unuzun sağ kliğiyle yaptığınız seçtiğinizde artık bunu sizin input olarak seçebilir hale getirdiniz. Yani bunu siz 1 dakikalık grafik üzerine koysanız dahi bunu isterseniz 15 dakikalıkta çalıştırabilirsiniz. Yine seçtim. Mouse'umla sağ klik yaptım, seçtim, seçtim. Ama unutmayın, hala update'e basmadığınız sürece geçerli olmaz. Şimdi son bir şey daha yapacağız. Dikkat ettiyseniz ne vermemiştik? Kaç kontrat gireceğini. Bu noktada bakın buraya bir tane parametre daha ekleyelim. Diyelim ki adı lot olsun. Aldım. Bir kontrat açacağız. Onu da ekledim. Bakın burada şöyle bir olay da var. İsterseniz bunu yukarı alabilirsiniz. Şuraya da şey diyebiliriz. Başka bir şey yazalım. Onu da görmüş olalım. Lot demeyelim de adet diyelim. Update dediğim zaman geldim. Bunu sildim. Mouse'umun sağ kliğiyle lotu seçtim. Mouse'umun sağ kliğiyle lotu seçtim. Çok pardon. Update dedim. Update dedim. Tamam. Şimdi eğer siz Exe 5'e bastığınızda bunu derler. Yani aslında bir programatik hatanız var mı o dilin özelinde size söyler. Derleyelim. MQL5'e de her zaman basıp ardından da MetaTrader 5'te nasıl gözüktüğüne bakalım. Derleyelim. Hata vermedi. Derleyelim. Süper. Şimdi buradan geliyoruz. Göster diyoruz. Aa, önceden indirdiğim varmış. Onu silelim. Tekrar yapalım. Bir saniye. Nereye gitti? Çok pardon.
Birden fazla ekran olunca böyle olabiliyor. Gelin bunları bir silelim. Temiz temiz tekrardan yapalım. Geldim. Nerede bizim şeyimiz? Bakalım. Hazır. Bir daha derliyoruz. Bir daha derliyoruz. Bir dakika. Burada bir eksiklik var. Yok. Tamam. Okey. Tamam. Geldi. Efendim söyleyeyim, indirenlerinden alıyoruz. Bakın bunu aldık değil mi? Tamam. Bunu ben böyle genelde alıyorum. <clears throat> Aşağı atıyorum. MetaTrader 5'imizi açıyoruz. Şimdi MetaTrader 5'imize nasıl gideceğiz? Veri klasörünü aç diyeceğiz. Bizi açacak. MQL5 expertlerin altında YouTube algonun altına yapıştırdığım zaman bana diyecek ki hedefteki dosyaları değiştir. Değiştirelim. Sonra MetaTrader 5'i açıyoruz. Gidiyoruz yukarıdan. Öncelikle bunu yaptıktan sonra mutlaka mutlaka uzman danışman kısmını yenile demeniz lazım ki güncellesin. Efendim görünüm altından strateji sınayıcıyı açıyoruz. Geliyoruz buradan. Efendim söyleyeyim. Advisor'lar nerede? Nereye gitti bakalım? Ay yan. Gözüm görmüyor. Kusuruma bakmayın. YouTube algomuz geldi. Bakalım bunun inputları nasılmış. Bakın dikkat ettiyseniz oraya lot yazmamıza rağmen buraya adet geldi. Bakın size anlatmak istediğim şey de bu enumeration'ların durumu böyle geliyor. İlerleyen slaytlarda, ilerleyen derslerde zaten bunları daha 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 detaylandıracağız ve algomuzu daha ileri noktalara getirip stratejik tester'da görüyor olacağız. Bu noktada unutmayın, gelecek algoritmik trade'de.